Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber olimpiyat kutusu açacağız. Ee, şanslısı <laughs> açmayacağız. Açabiliriz, belli değil. Ee, biraz böyle eski zamanlardaki kutuları açacağız. Atakan'ın hesabındayız. Atakan'ın hesabında eski e-spor kutuları da var. Bunları açmayacağız ama bunların içinden çıkanlar zaten belli. Ee, Galatasaray e-spor grafitisi ve e-spor çıkartması geliyor arkadaşlar. Ve karışık bir açmayı düşünüyoruz bakalım. Olimpiyat kutusu, olimpiyat deyince şimdikilerin aklına yeni olimpiyat kutusu geliyor ama bu kutu da çok önemli bir kutuydu. Şu an içeriğini bilmiyorum inanın. Ama ilk çıktığında bu kutu bir ara şöyle bir şey olmuştu. Ejder setler e, azaltılmıştı oyunda. Elde etmesi zorlan, zorlaştırılmıştı. O sıralar olimpiyat dövmeleri kullanılıyordu arkadaşlar. Ejder'in yerini ilk bunlar almıştı. Ama sonrasında işte farklı dövmeler, farklı renkli bir şeyler çıkınca E, bu da gölgeye düşmüştü. Şu an içeriğini hiç bilmiyorum açıkçası. Bakalım açacağız. E, görev var mı? Güzel. Atakan kullanmış görevini. Bismillah diyelim, başlayalım. Farklı kutular da açacağız. Neler çıkacak merak ediyorum. Şöyle ufak ufak gidelim. Sayı sev çıktı. Özel versiyon çıktı. Asmon çıktı. Güzel, bak Asmon'u beklemiyordum. Aslan dövmesi sağ çıktı. Gene aslan. Özel. Yani tam döneminin kutusu ya. O zamanlar bu karakterler, bu dövmeler bayağı iş yapıyordu çünkü. Olimpiyat dövmesi sol çıktı. Bakın işte bahsettiğim dövme bu dövmeydi. Ee, özellikleri de bu şekildeymiş. Aslında hiç fena değilmiş yani o zamanın şartlarına göre. Devam ediyorum. Asmon çıkıyor. Bundan bayağı asmon çıkacak herhalde ya. Valla nereden çıkıyor bilmiyorum Atakan. Yorumlara yazarsın bunu nereden çıkardığını. Veya bayağıdır envanterinden bekliyordu. Ben hatırlamıyorum çünkü. M otuz iki M C çıktı. on iki günlük. Değişik bir e, gün sistemi var ya. üç gün, on iki gün, on gün. Ejder attım. Bakalım Ejder'de ne varmış. Yani Ejder tuhaf ya. Şu anki Ejder'in özellikleri çok tuhaf. Asman attı tekrar. E, hızlandırayım artık ben buraları. Şöyle artık güzel bir şey çıkarsa dönüp bakarız. Ha bak M S D G L çıktı. Yani E T S L'nin yanında bu silahı da çok kullandık biz zamanında. Çok kuvvetli ve akılda kalan bir silah benim için. Kullanıyor muydunuz siz? Bilemiyorum tabi de. Benim çok hoşuma giderdi E T S L ile beraber. Bonusundan kendine attı. Bonusu çok geç verdi sanki ya. Dur bakalım, devam edelim.
Tamamdır. Daha fazla zorlamayalım. İçeriği belli zaten. E, altın setlerden atıyor arkadaşlar. Karışık bir şekilde ejderha, anka kuşu, aslanı vesaire. Her on tane de bir kendini tekrar ediyor. Bunların haricinde işte o zaman ilk çıkan özel versiyonları atıyor. Aslında kutu çok değişmemiş. Ejder atıyor ayrıyeten. Ejderi pek atmıyordu. Daha doğrusu hiç atmıyor diye hatırlıyorum ben. Aslan atıyor bol bol. M otuz iki M C atıyor. M S D G L atıyor. İçerik belli ya aşağı yukarı. Şöyle göstermiş olayım gene de. Bu şekilde bir de Zaytsev C F atıyor. Bunun haricinde böyle ilerle ilerleye gideceğiz. Kutular açacağız. Bunu açmayalım. Bu birazcık çöp bir kutu. Buradan hangilerini açabiliriz? Şans kutusu. Ah ah. Üzümlü kekim. Bu kutudan neler çıkardık neler. Güçlü kullanıcılar, tam yükseltmeler, karakter paketleri. Çok güzel şeyler çıkardı. Şimdi sadece A K P çıkıyor tabi. Ama bonusundan bir şey çıkıyor mu? Bakalım bir. Ya bonusundan da A K P çıkıyor. Ee, bunları açmayacağız. Tamam. Bu kutular kalacak. Özel Nirvana. Bundan altmış günlük eşyalar çıkıyor. Bunu da biliyorsunuz. Bundan otuz günlük eşyalar çıkıyor. Başka böyle egzantrik <laughs> eskilerden açabileceğimiz Süper Lig sandığı. Bunu açalım mı? Açalım abi. Bunu açalım biraz. E, şans kutusu dediğimiz gibi zaten. Şöyle bakalım. Bal kabağı bombası. Bunun şapkalısı mı vardı ya sanki? iki yüz vuruyormuş. Oğlum normal bombadan az mı vuruyor? <laughs> Bir dakika. Kaç vuruyor? iki yüz on. <laughs> Acaba farklı bir özelliğim var. Tuhafmış. Kanuni Pro. Lav bombası beş günlük. Bomba güzel. Evrilci V-Cup. Ona değişikmiş. Bakalım. Aa yok. Tek atmaz, bir şey yapmaz. Ama otuz günlük attı. Ne kadar böyle boyalı şeyler <laughs> varsa bunlar atıyor galiba. Dünya Kupası mavi. Aa bak bu, bu güzel. Mavi bomba. Ama hiç hasar yokmuş. Yani S üçte kurtları gıcık eder bu bomba. Bayağı gıcık eder hatta. Yani özellikle tek yönlü yerlerde bu mavi bombayı attığınızda imkan yok, içeri giremezler kurtlar. Kırmızıdan geçebiliyorlar. Ama maviden geçemiyorlar. Bayağı değişik şeyler veriyor ya. Bıçak tabanca anlamında. Ya değişik dedim, hani eskiye dönük şeyler veriyor. Ha Magnum da verdi. Her türlü bıçağı bombayı alacağız herhalde ya. Pompalı sekiz bit. Deneriz bunu ya. Bende de vardı. Gerçi Minecraft'la aynı galiba.
Yumurta bombası mı? Abi gördüm de hiç. Dur bakayım bir. Ben bir şey deneyeceğim de P V'ye geçiyorum. Hemen burada deniyorum. Ama karakter olarak sadece mavi kullanabiliyorsunuz. O ayrı bir durum tabi.
Beware, huge wolf pack approach near this area.
Yani normal patlıyormuş ya. Bir numarası da yokmuş.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
on, yirmi, otuz. Oğlum sen bunları nereden çıkardın ya? Bunlar çok eski eşyalar ya. Dur şunu bir düzleyelim yüz elliye de. Kurt topu bombası mı? Oğlum bu ne böyle? <laughs> Ne kadar değişik şeyler çıkıyor bundan. Hani Süper Lig sandığı bana denk geliyor da. Allah Allah. Kar topu bombası atasporumuz. Kar topu oyunu hatırlatmak ve rakipleri bombayı atarak. Allah Allah, dur bir de şunu kullanacağım. Dur merak ettim dur. Abi ne kadar ilginç şeyler geliyor bugün. Kar topu yazıyordu ama dur bakayım nasıl bir şey olacak.
Beware, huge wolf pack approach near this area.
Attık. Aa tuhafmış. Hakikaten tuhafmış. İlginç.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bomba bir değişik. Yanıyor mu? Ne yapıyor orada? Ama kar topuyla alakası yok. <laughs> Dur düzeltelim. Atasporumuz kar topu diyor. Tuhafmış. E, baktık bunları da. E, daha fazla onları zorlamayalım. Şeylere bakalım ya. Şu parçacıkları merak ettim. E, tek tek eşyalar atacak herhalde. Yo, A K P attı. Aş- Aşağıdaki ürün garanti içerir diyor. Abi hepsinden A K P mi atıyor? Hayda. Bunlar niye sadece A K P atıyor ya? Ver parçasını ver bize. Dur otuza düzleyelim bari. Yok. Sadece A K P atıyor. Saçmalık ama ya. Niye bunun içeriğini oynadın ki? Ver eşyasını ver bize birkaç tane. İlginçmiş ya. Burada şeyi bulamadık. Aradığımız <laughs> heyecanı bulamadık. Ben dikkat etmedim bakarken. Özel eşyayı biliyorsunuzdur. Bundan özel eşyalar atıyor. Daha fazla uzatmayalım videoyu. Yani böyle eski şeyler varmış hesapta. Görmüş olduk Atakan'ın sayesinde. Kriptonun anahtarı var mı? Yok. Bunun anahtarı da özel eşyadan çıkar. Bu önemli değil. Bundan bir şey çıkmaz. Neyse bu videoda böyle olsun bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.